Minişler kuaförde.
Şu yüz bakımımı yaptırıp hemen gidip dinlenmem lazım. Merhaba Mary.
Merhaba Zoe.
Ee, şey ben yüzüme maske istiyorum da.
Tabii, lütfen yeşil koltuğa otur.
Yeşil koltuğu unutun, ben oturmam.
Ha, tabii, o zaman buraya otur.
Yeşil koltuğa alerjim var da.
Tamam.
Ay yüzüm. Ay, çok kirlendi, sana dönemiyorum.
Tamam. Tamam Zoe, on beş dakika bekleyeceğiz.
Peki. Ben şöyle döneyim.
Gel. Ah, tamam.
Döndüm.
Ben de şurada oturayım.
Peki.
on beş dakika sonra. Ay dalmışım. Neyse on beş dakika da geçmiş zaten. Zoe'cim.
Efendim tatlım.
on beş dakikamız geçti. Hadi in.
Ha, ineyim mi? Ay.
Oh. Hadi çıkartalım şunu.
Tamam.
Oh. Ah tamam. İşte çıktı.
Tamam, borcum ne kadar?
Borcum kırk mini kuruş.
Al bakalım. Hadi iyi günler.
Görüşürüz.
Gö- görüşürüz. Hı.
Ay ben de burayı toplayayım bari. Ay birileri mi geliyor?
Ay.
Ay.
Uçtum galiba.
Ah, tatlım hoş geldin.
Ay. Gel, ben tatlım değil, vanilyayım.
Tamam vanilya, öpeyim.
Gel öp. Bir tarafı da öp. Aferin sana, sana yıldızlı aferin veriyorum.
Annenler nerede?
Ha, annemler arkadaydı, gelirler birazdan. Kızım, niye hiç kimse beklemiyorsun?
Hoş geldin sevimli.
Hoş buldum canım. Ay ben de geleyim dedim.
Şekercik abla hoş geldin.
Ay tabii ki de şekerci abla kim olacak? Dolma abla mı?
Tamam siz, sen şuraya otur Şekercik abla.
Oturayım bari.
Sen de şuraya otur Vanilya.
Oraya mı peki? Ay düşüyorum anne. Ayağım galiba kramp girdi.
Gel sevimli, sen de şuraya geç.
Tamam, ben saçıma refle yaptıracaktım da tatlım.
Tamam hemen başlayalım. Tamam sevimli, bitti.
Ha, tamam bakayım ama güzel olmuş, beğendim tatlım, sağ ol. Kızım hadi gidelim. Kızım mı? Pardon da benim annem siz değilsiniz yani, karıştırmış olmasınız. Kızım ben sevimli. Ha anne. Tamam o zaman gidelim. Hadi şekercik gidiyoruz. Ay pardon şekercik abla.
Paranı vermene gerek yok. Görüşürüz tatlım.
Ay!
Ne oldu?
Al otuz bin kuruş.
Ah tamam. Bir daha olmasın ama.
Bence de bir daha almasın. Bir daha asla unutmamalıyım.
Hayır onu değil.
Biz gittik. Anne, ay anne diyorum ya, Şekercik abla yürü.
Hadi görüşürüz.
Hadi evladım görüşürüz. Gelirim arada.
Tamam tamam.
Bak gelirim.
Tamam.
Peki.
Ay, bugün de buralar ne çok dağılmış ya.
Merhaba Mary.
Hoş geldin Julie.
Hoş buldum, hoş buldum. Şey ya, saçlarım çok uzadı da saçlarımı kestirmeye geldim.
Evet bayağı uzamışlar.
Aynen.
Hadi geç şuraya. Saçını yıkayayım mı?
Yok ya, gerek yok, yıkandım.
Tamam. Şu makası da şuradan alalım. Hadi başlayalım. Kıt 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 kıt. Tamam tatlım bitti.
Ah, tamam, tam istediğim gibi oldu.
Bence de.
Borcum ben geldim.
Şekercik abla hoş geldin.
Hoş buldum, hani bir daha gelirim dedim ya, geleyim dedim işte ben de.
Tamam otur, ben biraz sonra geliyorum yanına.
Ay sıkıldım, hadi ben gidiyorum canım, hadi. Gel öpeyim. Bir daha gelirim.
Ah tamam.
Tabii ki de tamam. Hayır diyecek halin yok ya. Hayır desen de gelirim. Çok konuştum değil mi ya?
Evet.
Ay bence de hiç konuşmadım. Ay yavrum benim. Ay canım. Hadi bye.
Bay bay. Neyse Julie.
Evet, benim borcum ne kadar?
Senin borcun elli mini kuruş.
Hı, al bakalım.
Görüşürüz.
Hadi kolay gelsin. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Minişler Kuaför'ü izlediyseniz arkadaşlar daha demin çok da kaldım. Hmm, videoyu durdurmak zorunda kaldım. Özür dilerim. Ee, e, işte miniş, bu videoyu izlediyseniz abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.